Saat kaç lan bakayım? Eyvah! Okula geç kalmışım. Baba çok özür dilerim, okula geç kalmışım. Beni arabana götürür müsün lütfen?
Tabii ki de yavrum. Hatta bugün okula gitmene bile gerek yok.
Ne? Babalık iyi misin? Gerçekten mi?
Tabii ki de yavrum. Hatta dur sana beş yüz lira vereyim. Onunla cips falan alırsın.
Hay koçum benim baba ya. Çok teşekkür ederim. Aa Mert, Burak, Yavuz nasılsınız arkadaşlar? Lan Mert sen kim olduğunu sanıyorsun da bana tokat atıyorsun ya? Kapa çeneni sahtekar. Senin gibi edepsiz kurtları döverim ben.
Arkadaşlar lütfen birbirinizi tokatlamayın ya. Bak siz birbirinizi tokatlayınca hiç güzel arkadaşmış gibi görünmüyorsunuz.
Allah!
Arkadaşlık birbirlerinize iyi davranmanız demektir. Tokat atmanız demek değildir.
Aa! Bir dakika, Yavuz nereye gitti?
Sınavlar sınavlar bir girer bir çıkar. Nasıl sorular?
Ya niye herkes çok farklı davranıyor ya? Hemen okula gidip öğretmenlere bu konuyu anlatmalıyım. Tamam, okula geldim. Hangi hocaya bu olayı anlatayım? Din hocasına anlatayım. Bu konuyu en iyi o bilir. Muammer Hoca, Muhammed Hoca, lütfen bana yardım edin. Bugün çok garip şeyler oluyor. Hiç kimse kendisi gibi davranmıyor. Çok garip ya. Ayrıca kafanızdaki takkeye ne oldu? He o mu? Ben onu çıkardım çünkü ben artık ateistim evladım. Tamam. Şu an rüyadayım. Şimdi gözlerimi açtığımda yatağımda uyanmış olacağım. Uyanmamışım! Ahmet! Lütfen sessiz olur musun ya? İntegral soruları çözmeye çalışıyorum. Ama senin bağırışmaların yüzünden çözemiyorum. Albert Einstein şu an hayatta olsaydı seni görüp utanırdı. Biraz sessiz ol ya. on iki yaşında bir velet gibi davranıyorsun. Albert Einstein mı? Albert Einstein kim? Bir video oyunu mu? Hayır Hatice, bir video oyunu değil. Ne oluyor lan? Do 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 do.